Hades oynayacağız. Hades'le ilgili hemen size kısaca bilgi vereyim. Hades gerçekten türünün en iyi örneklerinden biri. BAFTA ödülü aldı. Birçok ödüle layık görüldü. İkincisi de çıkacak yakın zamanda. Özellikle roguelike hack and slash RPG'leri seviyorsanız oyunun mobile gelmesi, en azından şimdilik iOS'a gelmesi mükemmel bir olay. Bugün o oyunun tadına bakacağız.
Nice.
Goodbye father. Hades babasına bye bye dedi. Abi başlıyoruz ilk canavarlarımızı kesmeye.
I'm leaving. Try and stop me.
Dostlar, oyun şimdilik sadece Netflix'te var. Yalnız çok güzel hissettiriyor ya. Yani vuruş dinamiklerini her zaman çok beğenmişimdir bu oyunun. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Nice. Ha, büyücüler geliyordu doğru. Ama bu büyücüler ah çok zor ölmüyor diyecektim. Hasar yedik. Ben normalde bunlardan hiç hasar yemiyordum. Daha geleceğiniz mi? Gel buraya. Ya bak, bunlardan salak salak hasar yememek lazım normalde dostlar ama. Dostlar şu an chat'e bakamıyorum. Çünkü oyuna odaklanmış durumdayım. Biraz bir oyunu oynayalım, chat'e bakacağım. Yalnız ciddi söylüyorum. Yani bu oyunun bir dinamiği var ya.
There she is.
Gerçekten çok ayrı. Heh.
It's got to be her.
Şimdi ilk özelliğimizi seçeceğiz. Bu oyunda en önemli şeylerden biri bu özellik seçimi dostlar.
Hail, noble cousin. Now, let
Bakın. Bu seçimleriniz düzgün yapacaksınız. Birazdan silah seçimlerine de geleceğiz. Mesela Divine Strike demiş. %40 atak veriyormuş. Phalanx Shot. Yani deflect bu işimize yaramaz. Biz şimdilik atak çıkmaya devam edelim. Atak devam edelim abi. Ha, iki kere tıklamamız gerekiyormuş burada.
I know you can't hear me all the way where you are, goddess, but thank you.
Atak her türlü işimize yarayacak bizim bak. Hemen sağ üstte de zaten aldığınız özellikleri görebiliyorsunuz. Oyunun grafik tasarımını nasıl buldunuz?
Aside.
Yani ben genel anlamda PC'den de oyunu deneyimlediğim için şahsen benim zaten hoşuma gidiyordu. Yani bu renk paleti özellikle çok güzel. Bir de oyun böyle bazı roguelike RPG'ler vardır dostlar. Hani sıkıcıdır. Bu oyunda her öldüğünüzde farklı silahları denemek bile aşırı eğlenceli. Ve şu an çok basit ilerliyor.
Come on in.
İlerledikçe baya zorlanacak. Şunu da şöyle bir vuralım. Şu beyine benzeyen kuru kafatasları var ya. Onlar çok sıkıntılı.
You should have listened.
Ulan açsanız. Ha, şuradaki anahtarı aldım zannediyorum bir saattir ya.
Wonder where I can use this.
Abi şu oyunları oynarken yemin ediyorum şu dikkatsizlik seviyem var ya had safhada ya.
I'm hurt. Can't heal myself.
Yemin ediyorum had safhada ya. Gel lan buraya. Karşı koyacaksınız. Ben de onu anlamıyorum. Ulan gel buraya koçum benim. Gel buraya koçum benim. Şunu da bir tokatlayalım.
Hades 2'yi de aşırı merak ediyorum ya. Onun mobile gelmesi çok daha uzun sürer ama. Yani bir de Netflix... Abi ben yalnız çok amaçsız yere hasar yiyorum. Aslında hasar yememem lazım. Öleceğim şimdi. Gerçekten öleceğim. Yani bu oyunda ölünce ne oluyor biliyorsunuz? Yeniden başlıyorsunuz. 5 canım kaldı.
Barely got through.
Allah'tan can verdi sağ olsun. Eksik olmasın. Toplamamız gereken bir şey yoksa devam edelim. Şimdi roguelike RPG'lerde ve roguelike oyunların genelinde dostlar ölünce tekrardan başlama olayı vardır. Hani ilk seviyelerde ölmek de can sıkıcı, son seviyelere doğru yaklaştıkça ölmek de can sıkıcı. Ama özellikle Hades'te bunu güzel yapan şey aslında bildiğiniz her oyuna yeniden başladığınızda yeni bir deneyimle oyuna başlıyorsunuz. Bu da ayrı bir güzel yapıyor oyunu. Ama biraz of sağlam hasar verenler gelmiş.
Armored.
Şunları ilk öldürmemiz lazım. Şunları ilk öldürmemiz lazım. Bak şimdi ortalık karışacak. <laughs> Yemin ediyorum bilgisayarda oynarken de buradan ölmüştüm. Dostlar oyun Google Play Store'a gelecek olursa da aynı App Store'da olduğu gibi hani Netflix üyeliği isteyecek. Paralı satılmayacak yani.
Hey, Rune, I'm back.
Hayır, Netflix şaşırtıcı bir şekilde optimizasyonunu da bu sefer güzel yapmış yani. Normalde Netflix oyunlarını bilirsiniz. Leş gibi bir optimizasyonla çıkar.
In darkness guide me.
Bu aynadan biriktirdiğimiz bu mor elmaslarla ekstra özellik satın alabiliyoruz. Bunlar da çok önemli. Şu shadow özelliğini bir tık arttırsak güzel olur. Yeni silahımızın özelliği açıldı. Şimdi bak şu silahı alabiliyoruz şu an. Bu iki silahı alabilmemiz için birine 3 tane anahtar, birine 4 tane anahtar lazım. Bunların hepsini oyuna ilk başladığınızda görmüyorsunuz, öldükten sonra görüyorsunuz dostlar. Şunu bir açalım bakalım. Belki işimize yarar.
There we go. Coronite, the Heartseeker.
Bak bu silahımız ok.
Let's deal some death.
Pat şöyle bırakıyoruz. Ha illa böyle bırakmamız lazım. O yüzden biz normal kılıçla devam edelim. Kılıç her türlü daha iyi. <laughs> Yemin ediyorum şu mor kapıyı mı arıyoruz biz bir saattir? Bak bu odaya kaç kere girdik çıktık. Mor kapıyı arıyoruz bir saattir, mor kapı burada. Stray. Eyvallah. Bir saattir bu mor kapıyı arıyoruz ya. Ben ne zaman oynadım bu oyunu ya? Ben niye bu kapı, diğer mor kapıda kaldı kafam? Again. Tekrardan <laughs> hadi bakalım. Bu sefer hiç hasar almayacağım. Hasar alanın tamam mı?
Thunder. Is that?
Bekle. Hasar almak yok bu sefer.
Is this really him?
Greetings there, young man.
Zeus babacım sağ ol. Sağ olasın. Bize bir tane şey verecek. Thunder'ı mı alsak, Lightning'i mi alsak, Elektrik'i mi alsak? Yani Lightning sanki bir tık işimize yarar gibi ama bilemedim de çözemedim de. Ben en son bilgisayardan oynadığımda Thunder'ı mı almıştım? Thunder iyidir baba ya. Thunder'la devam edelim.
Old Uncle Zeus lending his support.
Biz çözeriz Thunder'la bu işi.
Never thought I'd see the day.
Or night, whenever.
Hasar almak yok. Hasar almak yok. Hasar almak yok abi. Bugün bu oyunda şu an hasar almadan devam edeceğiz. Oğlum bunlar çok tehlikeli lan. Bunlardan ben hasar alırım kesin ama almamam lazım. Şunlara şöyle bir... Bak çok hızlılar ama bunların yenileri gelmeye devam edecek. Gelsinler. Geldi bizim küçük enişteler. Bak şu büyüklerden hasar almam. Giderim şu küçük kafalardan hasar alırım. Olabildiğince az hasar almamız lazım.
Over there. My birthright.
Evet, artı 10'umuzu aldık.
Each exit has its own reward.
Devam edelim. Bence çok iyi ilerledik. Yani buraya hasar almadan atlattıysak böyle ilerledik ya. O herkesin yetenek attığı kısım, o canavarların kalabalıklaştığı kısımda aslında kendimize odaklanmamız lazım. Şuralardan bir şey çıkartabilir miyiz? Bak işte burada ölmememiz lazım. Bir dakika. Vur. Şunlardan kurtulduk hasar almadan. Şurada var bir tayfa. Allah kahretsin ya. Tam kaçacaktım, aldım 5 hasar ya. Ya sen ne şerefsiz insansın. Nerede o? Bak Allah. Şu şerefsiz var ya, gel buraya. Gel buraya. Bunun yüzünden hasar aldık. Canımız şimdiden 35'e düştü bile tekrardan. Bak abi şu yerdeki şeylere oturmamam lazım ya. Neden sürekli aynı şeyi yapıyorum? Bir can yenileme verirlerse çok tatlı olur. Şöyle bu.
Not yet.
Gelsene oğlum buraya. Nice, tamamdır.
Centaur heart. That ought to keep me going for a bit.
45'e yükselttik. Güzel. Mermiye kafa atmıyorum <laughs> oğlum.
They got me.
Mermiden kaçıyorum orada.
No way to patch up. Got to keep going.
Şimdi mermi bana doğru geliyor ya. Ben merminin yanında gidiyorum ki bana çarpmadığını emin olayım. En sevmediğim şey Netflix oyunlarında. Ben mesela şu joystick var ya, bak ben bunu sabit seviyorum ama gördüğün gibi her yerden oynayabiliyoruz. Ya şu ayarlardan şu sabitleme seçeneğini koyun abi. Bu zor bir özellik değil yani. Şu anahtar toplayacağımız koridordan geçelim. Şurada mor elmas toplayacağımız zindan da var ama bence anahtar yeni silah açmak için çok daha avantajlı. Şimdi akın akın gelecekler abi üzerimize üzerimize. Şunlar bir ilk saldırılarını yapsın. Ayarlayacağız gençler. Bak bence gayet profesyonel bir şekilde hallettim.
Ah be, ah be ya. Geliyor en sonunda abi, denk geliyor ya.
A chthonic key. This can unlock something back home.
Anahtarımızı bulduk. Geldi yine kafalar ya. Şu kafaları hiç sevmiyorum ya. Lan bak.
They absorbed my glow.
Çekil çekil, bomba. Bomba bomba. Bir bombamız eksikti. Dur şu taraftan gidelim. Bu taraftan gel. Oğlum üzerime üzerime geliyorlar ya. Çıldıracağım ya. İnsanda şeref namus olur lan. Şu tersten de gidelim, şunu öldürelim. Aa, aa, aa. Tamamdır. Nice.
A palm of power.
Thunder'ımızı level 2 yapıyoruz. Çok güzel.
They must have lots of these on Olympus.
Ama 31 canımız var. Onu nasıl çözeceğiz?
Let's see what's in here.
Buradan ne alabiliriz şimdi? Life'ımızı 26 yenilesek mi ki? Bence life yenilenir abi.
Should be useful.
Canımız az kaldı.
Louts!
Oha. Oha, değişik yaratıklar geldi. Şişko cinler. Gel buraya şişko cin. Bunlardan kaslı cin, şişko cin. Ah ya, şunun üzerine geliyorum oturuyorum. Kıl olacağım ya. Orada görüyorum onu. Gitme oraya, gitme. Öl be kardeşim, öl be kardeşim.
The underworld's power.
Nice. Bir artı 10 daha çektik. Gelin bakalım buraya. Hop. Vur koçum. Oh, kaç kaç kaç, hasarı yiyorduk.
And don't come back!
Nice. Böyle ortalık kalabalıklaştıkça combat gerçekten çok daha güzel bir hal alıyor. Dur dur dur. Ya sen o büyüyü var ya. Hepsi bir değişik ya yaratıkların. Gel buraya. Aa! Devam et. Allah senin belanı vermesin be. Geldi yine bir şekilde vurdu bana ya. Artı 10'umuzu da aldık. Şimdi bu tarafta yine altın taraf. Biz buradan devam edelim abi.
Buradan şöyle. Gelin abilerim, şöyle toplanın, tek tek uğraştırmayın. Oğlum bunlar büyükmüş lan. Ha ben bunları normal zannettim. Bunlar güçlüymüş. Gel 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 şöyle. Şurada patlatırız bunları. Patlamadılar. Yalnız benim hiç canım yok yine, fark ettiniz mi? Ben yine bir tur ölürüm. Kesin ölürüm bir tur.
Come die again.
17 canım var. Gelin sizi de şurada alayım. Abi 7 canım kaldı. Ya şu sabit joystick niye yok ya?
Again.
Ay anasını ya. Abi çıldırmak üzereyim. <laughs> Vallahi ben Hades'i beğendim. Sadece şurada eleştirebileceğim tek nokta yine Netflix özelinde. iOS olduğu için optimizasyonu çok kötü değil. Güzel çıkmış yine, problem değil. Android'e ne zaman gelir gerçekten bununla ilgili bir bilgim yok dostlar. Ama şu sabit joystick, yani oyuna girdiğinizde kontrolleri özelleştirebilmek mobil oyunu mobil oyun yapan şeylerden biri yani. O sabit joystick'i yapmak lazım. Ama tabii ki gamepad'le oynarsanız hiçbir sorun olmadan oynarsınız. Ben de bir gamepad almam lazım yani. Uzun süredir gamepadsizdim. Sizin görüşleriniz neler? Çok merak ediyorum.